Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı cumalar, cuman mübarek olsun. Bugün mübarek bir gün geldik muhtarım. Cuma günü geldik. Çok güzel. Günlerin en güzel günü geldik. Hayırlı günler muhtarım. Bir iki soru soruyoruz. Vatandaş ne dedi? Turan Mahallesi'ne ne zaman gideceksin? Vatandaşın isteği üzere geldik muhtarım. Turan Mahallemize. Sözü sana bırakıyoruz. Sonra bir daha bazı sorular soracağım.
Değerli kardeşim, hoş geldin, şeref verdin, onur verdin. Kendini buralara kadar yordun. Bir kez daha bana büyük bir teveccüh gösterdiğin için Cenab-ı Allah sana sağlık, sıhhat versin. Bu göstermiş olduğun güzel duyarlılığına, hizmetlerine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bu vesile yüce milletimizin, yüce milletimizin, yüce İslam alemimizin mübarek cumamız mübarek olsun inşallah. Saygı ve sevgilerimle hizmetlerimize, çalışmamıza gayret etmeye çalışıyoruz. Sizlerin de göstermiş olduğu büyük bir e, teveccühleriniz var. Bizlere karşı zaman zaman ziyaretleriniz oluyor. Bundan dolayı da teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Şahsınıza münhasır olunca Isparta'da gördüğüm kadarıyla bir hizmet vermeye çalışıyorsunuz bir basın değerleri içerisinde.
Ya canlı yayıncıyım ben baba.
Bu göstermiş olduğunuz gerçekten e,
Basın değil babam. Muhtarım orada ben canlı yayın. Ben belediyenin canlı yayın, yürüyen canlı yayınım.
benim şahsi görüşüm, yapmış olduğum bu hizmet, fiziki olarak bir bisikletiniz var. Bakın, benzinli değil, gazlı değil, mazotlu değil.
Mal. Yoruluyoruz açık muhtarım.
Dolayısıyla kendinizin de bir sağlık problemlerinin olmasına rağmen bir de kaza geçirdiniz.
Oldu.
Ama inşallah temenni ediyorum ki Güller Diyarı halkımız, Isparta Belediye Başkanlığımız, Isparta Değerli Valiliğimiz olmak üzere, değerli devlet erkanlarımız olmak üzere inşallah sizi en güzel bir zamanda bu bisikletten kurtarak, tabii bisiklet kullanmak çok güzel bir şeydir.
Allah razı olsun.
Sağlık babında çok güzeldir. Bunu ama tabii inşallah, inşallah yüce milletimizin devlet erkanlarımızın
Yoruluyorum istedim bu muhtarım. Sen düşündüğün için Allah razı olsun. Isparta'nın kırk dört tane mahallesi var muhtarım. O muhtar, o mahallelerin hepsini çekmek istiyorum.
evet.
Bir şarjlı motor mesela
İnşallah, inşallah, inşallah.
kırk dört mahallesinde çekmek istiyorum.
Tabii değerli kırk dört mahalle, köy, kasaba muhtarlarımızın, değerli arkadaşlarımızın, hanım kardeşlerimizin, değerli Güller Diyarı Isparta'mızın, valiliğimiz, değerli valimizin, Emniyet Müdürlüğümüzün, dolayısıyla Isparta Belediye Başkanlığımızın, değerli devlet erkanlarımızın, yüce güzel Isparta Güller halkımız, inşallah seni de bu güzellikleri sunacakları kanaatine biraz zaman ve sabır gerekiyor.
Sabrediyoruz muhtarım.
İnşallah, İnşallah.
Sabır en güzel il- ilacıymış.
Çünkü sen büyük azimle çalışıyorsun. Gördüğüm kadarıyla.
Evet, Allah rızası için çalışıyoruz babam.
Isparta'nın her bir köşesine, köyüne, kasabasına gidiyorsun.
Evet, bitti. İlçelerim hepsi bitti. Bir Senirkent, bir Yalvaç kaldı muhtarım. Diğer bütün ilçeleri bitirdik.
Eline, koluna, kalbine, yüreğine.
Köylere de gittik. Evvel gün Bağıllı'ya gittik.
Evet.
Aydoğmuş'a gittik. Köylerin eskiklerini çekiyoruz. Geçen de Aydoğmuş'un taşları yokmuş. Ama Allah razı olsun Fahrettin Başkan söz verdi. Rica ettik. İnşallah taşı ben döşeceğim dedi.
İnşallah, inşallah. Saygılar sunuyoruz. Emeği geçen tüm dostlarımıza, kardeşlerimize, değerli kanalımıza Allah razı olsun.
Evet muhtarım, ikinci sorum. Halk çok soruyor. Devamlı soruyor.
Muhtarımızın siyasete atılacak mı? Çok aktif. Muhtarımız milletvekili seçiminde siyasete atılacak mı diyorlar. Bu halktan çok sorular var, telefonlar var. Halk bir daha ne zaman gideceksin Turan Mahallesi'nde dediler. Böyle geldi muhtarım.
Değerli kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Bu mübarek cuma günümüzde inşallah her şeyin hayırlısı olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle şunu her zaman söylemek istediğim bir cümle ve kavram vardır. Bu da şudur. Tekrar tekrar beyan edeceğim. Cenab-ı Allah alnımıza, emelimize, kaderimize yazdıysa nasipten öte gidilmez. Yüce Mevlam en güzel yerde görmek isterse, nerede görmek isterse sizi alır en güzel gül bahçesine koyar. Zaman dilimi içerisinde hep birlikte göreceğiz. Zaman zaman bu sorular bana da sorulmakta. Değerli Isparta Güller Diyarı halkımızın yediden yetmişe zaman zaman bu sorular içerisinde farklı farklı günlerde sorular geliyor. Tabii ki yüce milletimizin de büyük bir teveccühüdür. Yüce milletimiz beyninde, gözünde, kalbinde yer verdiyse, bu güzellikler bize nasipse, biraz önce beyan ettiğim üzere Yüce Mevlam da alnımıza, emelimize, kaderimize yazdıysa, biz nerede bir görev verirse bu göreve hazırız. Bu nasipten öte gidilmez. Siz ben istemiyorum deseniz de, ben istemiyorum desem de, Yaradan alnımıza, emelimize, kaderimize yazdıysa, Yüce Mevlam'ın takdiri ilahidir, o bize nasipmiştir. Dolayısıyla biz de vatanımıza, bayrağımıza, Yüce Necip Türk milletimize hizmet etmek bize asli görev olarak verildiyse, görev kutsaldır, bundan kaçınmaz. Bundan dolayı da hepimiz vatani birlik görevimizi yaparken önce vatan dedik. Şanlı Türk bayrağımızı bizim kalben kucaklamak asli görevimiz. Vatanımızı kucaklamak bizim asli görevimiz. Yüce milletimize sadakat ve riayetle en güzel hizmeti, en güzel e, emekleri, gayretleri vererek saygımız ve sevgimiz çerçevesinde vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmaya çalışırız. Tabii biraz önce beyan ettiğiniz, daha önceki süreçlerde sordunuz. Siyasete atılmak istiyor musunuz derken, milletvekili adayı olmak istiyor musunuz derken kısa ve özet geçeceğim. Teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bu soruları soranlara, dostlarımıza, kardeşlerimize. Tabii her defasında tekrar tekrar bunu söylerken Cenab-ı Rabbül Alemin hak ve hakkaniyet uğrunda verilebilecek doğabilecek görevlerde şımartmasın, hakkından ayırmasın. İnşallah temenni ediyorum ki Yaradan kalbimize, emelimize, kaderimize yazdıysa Allah'ın izniyle ben vatanımız uğrunda her türlü kutsal göreve hazırım. Teşekkür ederim, şükranlarımı sunuyorum.
İkinci sorum muhtarım.
Buyurun.
Ben çok aktif görüyorum şöyle. Güzel bir park yapılmış. Parklarımız Şükrü Başdeğirmen çok güzel bir yeni bir park yapmış. Hanifi Sultan da bile yok. İnşallah söz aldık. Tekrar başkanın <clears throat> Turan Mahallesi'ne projelerimiz ne yaptırmayı düşünüyorsunuz başkanımıza?
Öncelikle şunu söylemek istediğim bir konu vardır. Bu beni her zaman için e, onur ve gurur vermiştir. Öncelikle Güller Diyarı halkımızın ve Turan Mahallemizin güzel insanları, Güller Diyarı'nın halkımızın, yüce necip güzel halkımızın bana bu kutsal görev veren, bu kutsal görev emaneti veren, bana inanan, bana güvenen, çoluk, çocuk, bay bayan, yeden kardeşlerimizin, hanımefendilerin. Dolayısıyla halkımızın bana büyük bir teveccühleri olmuştur. Öncelikle muhtarlık görevini bana layık gördükleri için kalben Allah razı olsun, teşekkürlerimi şükranımı sunuyorum. Bir görev yaparken öncelikle kafanızda ve kalbinizde, gönlünüzde tasarlamanız gerekir. Zamana bırakarak bunların zaman zaman emin adımlarla ilerlediğiniz zaman, elle gözle görünür zaman olduğu zaman en güzel gül bahçesinde gülünü görmek mümkün olacaktır. Acele etmeyeceksiniz, sabredeceksiniz, zamana bırakacaksınız. Zaman dilimi içerisinde emin adımlarla ilerlediğiniz süre içerisinde inşallah bu güzellikler, aydınlıklar doğacaktır. Bizler de vatanımıza, milletimize hayırlı sadakat içerisinde hizmet etmeye görevlerimize devam edeceğiz.
Evet muhtarım, son bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Turan Mahallesi çok güzel insanları var. Tatlı dedin. Demin ne diyor? Muhtarım selamun aleyküm. Hayırlı günler muhtarım diyor. Ben kaç defa muhtarlarla röportaj yaptım. Bak yine aynı. Bize sana çok seviyorlar Turan Mahallesi'nde. Çok, ben kırk dört Mahallesi muhtarını gördüm. Muhtarım selamun aleyküm. Muhtarım hayırlı günler. Nasıl bir girdiniz bu insanların kalbine?
Yüce milletimiz biliyorsunuz öncelikle vatanımız. Tüm güzellikleriyle, doğasıyla, çevresiyle dört mevsim yaşayan güzel bir ülkeyiz. İlkbahar, son, yanbahar, kış. Dolayısıyla yani Güller Diyarı Isparta'mızın Türkiye'nin bir aydın bir ilidir. Dolayısıyla bizler bir hizmet ederken en güzel görevi, en güzel şekilde hizmet edersek, çevremizi, doğamızı güzelleştirmek babında, halkımıza neşeli, sağlıklı, huzur ve, huzur ve ferahlık verebilecek görevler yaparsak, hep birlikte bu güzellikleri görmek mümkün olacaktır. Önemli arz ettiğim bir konu vardır ki, halkımız çok duyarlı, çok hassas, hayırsever, yardımsever bir toplumuzdur. Bunu bütün dünya bizi bilmektedir. Bundan dolayı ben onur ve gurur duyuyorum. Türk milleti olmaktan, Türk halkı olmaktan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaşamaktan, Türkiye Cumhuriyeti topraklarında doğmaktan onur ve gurur duyuyorum. Bundan dolayı halkımıza birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik çerçevesi içerisinde hizmet etmek hepimizin asli görevi. Hepimiz Cenab-ı Allah dirliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozdurmasın, hak ve hakkaniyet yolunda yol verip de şımartmasın. Bizler güçlü bir milletiz, güçlü bir devletiz. İnşallah daha güzel günlere, aydınlıklı günlere hep birlikte emin adımlar ilerleyerek daha güzel görevler yapmaya çalışacağız.
Evet baba, benim beş kıta şeyim vardı demin şey ettim. Onunla bitireceğim. Dedim ya, Keçiborlu'nun kirazı, Uluborlu'nun lavantası. Tekrar orada çekeceğiz. Keçiborlu'nun lavantası gülü, Uluborlu'nun kirazı, Senir kentin üzümü, gel gör Isparta'yı. Gönen'in Yunus Emre'si, Eğridir'in elması, gel gör Isparta'yı. Çaltı'nın sarımsağı, Karaağaç'ın Kızıldağı, köpük helvası, gel gör Isparta'yı. Davraz'ın karı, Davraz'ın karı, Yalvaç'ın katmeri, gel gör Isparta'yı. Isparta'mız çok güzel. Isparta'mız tarih. Isparta'mız güller diyarı. Isparta'mızda elması, Isparta'mızın halısı. Herkese, ben dışarıdan da takip edenleri var. Isparta'ya davet ediyorum. Yayınımı bitiriyorum. Hayırlı günler. Cumanız mübarek. Gönlünüz neşeyle dolsun.